Oo! Yetiştiremeyeceğim diye korkuyordun. Bak bitirmişsin bile.
Canım çıktı ama.
Her işin bir zorluğu var kızım. Para kazanmak kolay değil.
Hı hı.
Menekşe, çabuk kızım, geç kalıyorsun.
Daha taksi gelmedi.
Aa, Hasan hoş geldin oğlum.
Sağ ol ana. Sen de olmasan yüzümüze bakan yok.
Telaşları var oğlum.
Yine okula mı gidiyor bunlar?
Evet. Okulun kantiniyle anlaştım. Her gün götüreceğim böyle.
Uğraştığına diyecek mi bari?
Sen koca dükkanla uğraşıyorsun da ne oluyor? 3 kuruş kazandığın mı var?
Oğulların yarı yolda bıraktı, ne yapalım? İyi ettiler sanki. Koca dükkan dururken inşaatlarda tesisatçılık yapıyorlar.
Bu gidişle Menekşe mutfağa sığmayacak. Dükkanı boşaltıp imalathane yapsan daha iyi.
Dur bakalım. Daha yeniyim. Ben de müşteri tutacağım elbet. Yemeğe geldim ben. Hani yemek?
Menekşe çıkamadı ki mutfaktan, biz girelim oğlum. Dur o gitsin, çabucak yapıveririm bir şeyler yersin.
Hah, Ziya Bey geldi.
O kim?
Köşedeki taksi durağından. Yusuf abim konuşmuş, anlaşmış. Beni hep o götürüp getirecek.
Aman iyi. Dikkatli ol, yalnız dolaşma etrafta.
Konuşma hadi, kalk yardım et kıza. Taşı şunları, bir işe yara hadi. Al. Al tut tut tut. Ver çocuğum. Ha. Hadi yürü. Bugünleri de gördük çok şükür.
Mali şubenin incelemeye aldığı dosyalar geri gelecek. Soruşturmaların ikisi sonuçlandı. Vergi kaçırmaktan ihalede usulsüzlüğe kadar bir dizi suçlamayla karşı karşıya kaldık.
Mithat Bey'in işleri.
Birkaç yeni firmada sözleşmelerini feshettiler. Büyük müşterilerimizden bazıları da artık bizimle çalışmak istemiyorlar. Mithat Bey'in olayı bize çok kan kaybettirdi.
Her şeyi Mithat Bey'e bağlamamak lazım. Bence yönetimde ciddi sorunlarımız var.
Teşekkürler. Sen otur, seninle konuşacaklarım var.
Boşanma davası ile ilgili gelişme var mı?
Davayı açtık ama biliyorsunuz davalıya ulaşılamıyor.
<laughs> Ne olacak yani? Bu adama ulaşılamıyor diye boşanamayacak mı Menekşe? Bir şeyler yapın ya.
En kötü ihtimalle 3 yıl bekleyeceğiz.
3 yıl mı?
Evet. Bu sürede evliliğin devam etmediğini ispat edip boşanma talebimizi tekrarlayacağız.
Bu adamın hemen yakalanması lazım. Hemen!
Zaman acısını alıyor insanın. Gözyaşını kurutuyor. Ama özleme çare yok. Geldi geçti bu dünyadan işte.
Babasına çok acınım ben ya. Alkolik değil mi?
Onun hastalığı unutamamak. Ne bulursa içer. Kızcağız onunla çok uğraştı.
Yazık.
Bugün mezarın başında görünce öyle içim cız etti. Sarhoş marhoş bir babası var Ersel'in. Benim o da yok. Hiç olmadı. Yurtta büyüdüm. Bebekken birileri bir yere bırakıp gitmiş. Annem babam kim bilmiyorum. Küçükken her gece dua ederdim. Beni de birileri alsın, bir ailem olsun diye. Olmadı. Sonra da ümidi kestim. Yalnız geldim, yalnız gideceğim. Kabullendim.
Senin bir ailen olacak Lale. Evleneceğiz seninle.
Ya kızmayın ama 1,5 ay oldu. Hala niye yakalanamadı bu adam?
Yurt dışına kaçmaya çalışırken güvenlik güçleriyle çatışmaya girmiş.
Haber var yani.
Dışarı kaçamamış. Ama ellerinden de kurtulmuş.
Aşağılık.
En son Adana'da görülmüş. Gel. Kaydı izleyelim lütfen.
Tabii efendim.
Kim bu?
Birazdan göreceksin.
Adım Şehnaz Çilem. Nüfusta Zekiye diye geçiyor ama herkes Şehnaz diye bilir.
Geç buraları geç. Evet, buradan al.
Daha burada bela oldu başıma. Bir iki birlikte olduk, yapıştı Menekşe de Menekşe diye. Baktım sağlam değil adam deniyor. Menekşeyle bozmuş kafayı. Kaç dedim kızım. Kaçtım Adana'ya gittim. Bir pavyonda iş buldum. İyi kötü çalışıyordum yani. Bir akşam baktım karşımda yine bu Mustafa. Çekti silahı, bittin sen Menekşe diye. Kurşun buramı sıyırdı geçti. Millet daha ne oluyor diye anlamadan bu kaçtı. Allah aşkına bulun bu adamı. Hayatım tehlikede.
Tamam.
Mustafa değil mi?
Evet.
Kalabalığın içinde susturucuyla ateş etmiş. Görgü tanıklarının tarifiyle çizilen resim de bu işte.
Mustafa. Mustafa bu.
Kafayı Menekşe'ye fena takmış. Şimdi daha da tehlikeli.
Teslimatı yaptım. Paramı da aldım. Çok keyifliyim.
Hadi bakalım. Güle güle harca.
Birlikte harcayalım. Ha, eve haber verdim Halil'le yemek yiyeceğim diye. Gel sana yemek ısmarlayayım hadi.
Ne diyorsun sen Menekşe? Tamam, hemen geliyorum. Benim de sana söyleyeceklerim var zaten.
Ne? Şimdi söyle.
Aa, olmaz. Gelince uzun uzun konuşuruz bunları. Tamam mı canım? Nereye gideceğiz? Söylesene Menekşe, nereye götüreceksin beni?
Bizim sahilde bir pideci var ya aşağı köşede. Ha, orası. Bekliyorum, çabuk ol.